Başlattım.
Koyayım, yavaş yükleniyor işte.
Bu ne oğlum, bize blok oldun ya.
Kanka ilk başta Temple'da hep öyle oluyor, bilmiyor musun?
Adamların setleri aynı. Ona göre oyna.
Bu filtiki <laughs> ne yapayım? Ben yukarıdayım.
Tamam öleceğim. Ciddi misin? O ne? S S'i soktum.
üç soktum S S'le. Yarraya karşılayacağım varmış.
Resiyor lan.
Oh my god man.
Kutulu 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 geldi bak kutulu. Gene mi resiyor?
Two cut. Bullet two cut. Hayır hayır burada.
Neredesin oğlum mesela?
Birisi low.
İkisi de var, arkamdan gelsin ama tamam mı kankam?
Tamam iki low. Ver şu topu sikmeyeyim ben. Bunu atamazsam orospu çocuğuyum.
Oğlum mal mısın? Adamları tutamadık bak.
Ya sen bir sakin olsana.
Oha yeni summer getirmişler ya. Sana kimse söylemedi mi lan Anıl?
Bu
Kur'an çarpsın yeni summer getirmişler.
ya, nerenin boşu bu ya?
Kur'an çarpsın diyorum. Oğlum Kur'an çarpsın diyorum. Bu ne summer'ı lan?
Nerede gör? Lan ne summer amına koyayım?
Oğlum harbi summer getirmişler.
Adam kap. Nerede oğlum? Sama atsana bir kanka.
<laughs> Salak mısın? Shop'ta bırakayım. Kanka alıyoruz. Lap belanızı vermesin sizin.
Ya bildirim gelirdi amına koyayım sus ya.
Oğlum harbi diyorum, mal mısın sen amına koyayım ya?
Bir dakika.
Ne bir dakika oğlum, B üçü mü bırakıyorsun?
Aa bu ne lan? Oğlum Wolf Team set amına koyayım bu.
Oğlum yeniliyoruz Anıl. İki çizik birisi. Tam. Yedi ki bu.
Oğlum bir dakika. Oğlum bu ne amına koyayım? Kurt adam seti yapmışlar.
Anıl Z P'miz yok.
Sende var ya oğlum.
Tam fokus at. Oğlum harbi bu ne lan, güzel değil ha.
Sen nerede gördün bunu?
Oğlum bizim her yerde kolumuz var diyorum amına koyayım. Senin nasıl haberin yok asıl kankam?
Benim her yerde kolum yok ki. Bir gecikisi bendeydi attı.
Gel ka-
Oğlum kurt adam gibi lan bu ne?
Oğlum iğrenç ki ya. Bilmiyorum, güzel mi?
Oğlum sadesi de var, görmedin mi? Çıplak hali de var.
Taylan iki sıfır.
Güzel mi Anıl? Al, al, alak mı?
Ya bir git ya. Summer mı giyiyorum ben? Giymiyorum artık. Res?
Neresi oğlum, adam yanımda ya. Anıl vallahi satıyor ha. Oğlum challenge'da mı geldi? Challenge gelmiş.
Bir dakika bakayım. Oğlum harbi gelmiş lan. Oğlum sen ne her şeyden bu kadar haberdarsın amına koyayım?
Oğlum sen rahat olsana, kardeşine güven diyorum amına koyayım ben sana. Kanka bir günde bitirek de ben evde olmayacağım yarın.
Ya siktir git, bir günde nasıl eve düşecek?
Oğlum bir daha mı yapmaya? Bunlar yeniden summer getirmeye başlamış.
Bu ne?
Ağustos bitene kadar herhalde. Z P biriktirmemiz lazım Anıl. Oynamaya bırak da amına koyayım.
Oğlum senin dört K Z P'n var ya amına koyayım.
Oğlum ee nesi kime yarayacak amına koyayım?
Oğlum tamam bunu alacaksın zaten bin iki yüz, bin iki yüz falan bin üç yüz veriyor.
Oğlum alınır mı? Diğer summer'ı bilmiyoruz ki. Tam fokusum biraz. Kötü herhalde ya.
Şöyle kanka dur da bir amına koyayım oyun oynayayım iki saattir summer summer diyorum.
Helal Anıl. Hiçbir şey demiyorum amına koyayım.
Ver şu topu. Bu ne oğlum? Adama vurdum rev yedim. Kritik yazdı.
Tam full fokus.
Ya dakika başı şu full fokusu deme oyna işte. Where is the ball?
Kutulu şu an. Anıl air atacaksın ha alt tarafı.
Dönemedim ki. Slash atacaktım ya. Bug'a girdi şeyler.
Alamıyorum Z P'yi. Allah'ım.
Kanka iki dakika şu shop muhabbetini yapma da bir düzgün oynayayım ya.
Tamam tamam.
Ben bu ara... Aa ben Demonic Taser açacağım. Ben açmıştım otuz kırk bir. Silva senin anneni sikim iyi bir işe yaradın ilk defa.
Çıkmadı mı o Demonic sonra?
Yok oğlum kırk tane mi otuz tane mi ne açtım çıkmamıştı.
Oğlum niye ağlıyorsun ya? Adamlar yeni hafta açmış belli amına koyayım.
Sen bir. Dorgan top sende.
Adam atak yapıyor söyleyeyim.
Oğlum bir slash attım ona, buna da bir slash attım. Kutulu. Bekletir onlara. Stunladım. E iki kişi lowladım. İki low bak. Karen de low. Sizin ben oynayacağınız oyunu.
Tamam. Kapadım her şeyi.
Tuğlu mu kapat?
Evet.
Oğlum dört üç yeniliyoruz mu?
Adamlar bir kere bana dokunamasın ya. Samer blokladı.
Ben ne yapayım Samara blokladıysa. Bende top.
Kritik vurdum.
Kritik attım.
Res mi?
Drop'a gelsene, drop'a gelsene full S P'yim.
Res res.
Drop'a gel, drop'a. Oğlum amına koyayım. Bir slash yedi. Karyan Mitay.
Al topu tamam mı? Her topu al.
Helal.
Bir flash step izler misin o zaman?
Kanka o ne amına? Parmağın kırıldı ha, hissettim.
Yok yapamam. Geldi mi kırılma sesi?
He. Oğlum ne yapacağız kanka? Daha güzeli gelir mi? Ne diyorsun? Week bir yazmış bak. En az iki hafta daha var.
Ben taser'ı açacağım oğlum. Ben taser açacağım.
Kanka taser'ın var amına koyayım senin.
Summer. Oğlum salak mısın? Demonic Taser yok işte. Seviyorum ben onu. Midlow Karen gelecek aşağıdan.
Eyvallah.
Taşımıyorum. Kaç damage'in var senin?
Damage atmadım ki oğlum ben shop'a bakmakta. dokuz yüz elli sekiz.
Ben de atmadım. Oha!
<laughs>
O kadar ciddi mi? dokuz yüz mü?
Hayır lan hayır.
Zaten dokuz yüz zaten sen de bir daha S dört oynamazdım amına koyayım.
Ciddi misin?
Ben o kadar damage
Yedik mi kanka bunu?
görmedim ki adamın gittiğini. Kaç damage'in var?
bin sekiz yüz.
Benim de iki bin iki yüz işte. Ben top alırım, yedi tane top almışım ama. Al sekizinci geliyor. Oğlum W basamadım yolda.
Adamlara top veriyoruz ya burada. üç yedi restleyecek, yok restlemiyor.
Karyanlo.
Ama ciddi mi?
Birledim oğlum ona, ne yapayım, low'dum. Tamam onu da midledim. Balele. Biliyor musun o şarkıyı?
Evet.
Ne?
Kürtçe. <laughs> Ee?
Kanka adamları üstüne attım. üç combo soktu. Ne?
Allah belanı vermesin senin.
Bir flash'ta yakışır. Atamıyorum ya. Niye böyle? Nerede?
Ortada şu an. Kutulu altı. Kutusu altına gidiyor. Kutusu altına gidiyor. Helal.
İyiyim abi ben.
Ne oluyor lan?
<laughs> Kanka Scourge'u taklidi yapıyordunuz.
<laughs>
Ya kanka biz onları yemeyiz ama. Summer Summer diye az önce azap çıkardın kanka. Ayakkabısını bile kullanmıyorsun o seti. Rest.
Sen kullansan.
Gözünü seveyim reste kanka. Bir de focus diyorsun bana.
Besleyebiliyor musun kanka sence?
Metlov.
Helal. Stun yedim hala izle, tamam mı?
Oğlum ben birini midledim geliyordum amına koyayım. Birini de kestim zaten.
Sattım oğlum, sattım ya. Rev yapamadım. Oh.
Semi birledim. Oğlum siz yine mi öldünüz?
Kutulu. Şu an değil, kutusu şu an.
Kanka adam üstüme kaydı çizdi ki Samer. Oğlum bunun aksesuarın üstünde kedi şeyi mi var kulağa?
Vay amına.
Res.
Senin atacağın kavura var ya.
Gerçek misin kanka sen? İki yedi.
İki mi soktun? Kaç?
Bilmiyorum.
Topun yerini söyle bana Tamer'den bakın.
Kutulu. Kutulu, kutulu. O adam sadece yürüyebiliyor ya.
Bu çocuk. Bir dakika sekiz yedi değil mi maç? Tamam bitirek. De oğlum siz niye böyle <laughs> oynuyorsunuz anlamadım ben.
Oğlum mal mısın? Beleş şeyler adam iki kere def yapamadınız lan.
Çıkamadım. Benim ne suçum var ama? İlerle tutuyorum adamları. Git. Birini düşürdüm.
Kesti, yanlış yaptı. Diyeceğim de Samer'in de S P'si yokmuş ki. Bedavadan T D attı amına.
Öyle bir koruyorum ki. Biz niye bu kadar zorlandık diyeceğim senin event sevdan yüzünden.
Ben ilk yarı kötü oynadım da ikinci yarı oynadım bu arada kanka. Bedavadan iki T D yediniz F T'den bırakayım.
Ben iki yaradır oynuyorum. Adama P S çiziyorum, kritik slash yiyorum amına koyayım.
G G. Samer de iyi oynamamış herhalde. Adam üç T D'yle geçememiş amına koyayım da.
Ben taşıdım da size bilmiyorum.
Neyse yeter artık. Aynen iki T D beleşleyelim sonra neyse.